Bu benden de psikopat çıktı.
Gelmiyor mu?
Yok prenses. Önemli işleri varmış. Anlaşılan senin onu önemsediğin kadar uzun namlu seni takmıyor.
Bana bu yaptığının hesabını vereceksin. Biliyorsun değil mi?
Hangisinin prenses? Seni burada tutmamın mı? Yoksa adamın umurunda olmadığını görmeni sağlamamın mı? Ya neredeyse ben bu Ömer Korkmaz'ı arayıp teşekkür edeceğim. Bizim şımarık prensesin burnunu sürtecek delikanlılar varmış bu dünyada. Bir şey diyeceğim. Gel şu kullandığımdan vereyim birazcık sana. Başka türlü.
1 numaralı hedef görüş alanımda.
Şamil Bey'i görene kadar hareket etmeyin.
Peki efendim.
İstediğimizi getirdin mi?
Yanlış bir hareket olursa örneği yok ederim. Şamil Bey'i getirin.
Getirin. Konteyneri aç.
2 numaralı hedef görüş alanımda. Silahıyla Şamil Bey'i tehdit ediyor.
Komutan Atilla'yı etkisiz hale getirince atış serbest.
Peki efendim.
Peşine düşün.
Neler oluyor komutan?
Şamil Bey bizimle. Binbaşı hafif yaralı. Bir numaralı hedefin peşindeyiz.